Nazar var mı, göz değer mi? Meslek hayatımda en sık karşılaştığım sorulardan birisi. Ben de size işin psikolojik kısmını izah edeyim. Canlı cansız her maddenin bir enerjisi, yaydığı bir dalga ve frekansı vardır. Hücrelerin, organların da vardır. Mesela nörolojik muayenede sıkça istenen E E G aslında beyin dalgalarının izlendiği görüntülemelerdir. Beynin olduğu gibi zihnin, düşüncelerin ve duyguların da yaydığı bir enerji ve frekans vardır. Bazı insanların enerjileri sizi pozitif, bazıları nötr, bazıları da negatif yönde etkiler. Özellikle yan yana gelindiğinde iki insanın enerjileri de frekansları da birbirleriyle temas kuruyor. Hatta bu bazen o kadar etkiliyor ki hormonlarınız bile değişiyor. Yanlış duymadınız. Bırakın insanı hasta etmeyi, hormonlarını bile değiştiriyor. Psikolojide Wellesley etkisi denilen bir kavram var. Çok ilginç. Aynı evde kalmaya başlayan, aynı yurt odasında kalmaya başlayan kız öğrencilerin haftalar içerisinde mens döngüsü, adet döngüsü benzemeye ve eş zamanlı olmaya başlıyor. Şimdi nazar ve göz kavramının altında yatan neden burada. Yani iki insanın enerji ve frekanslarının temas etmesi. Hangi duygu ve düşünceyle bakılırsa nazar ya da göz değer. Asıl soru bence bu işte. Buna neden olan duygu haset duygusudur. Çekememezliktir. Kıyafetiniz, takılarınız, dış görünümünüz, ilişkiniz, mesleki, maddi statünüz gibi birçok konuda bir kişinin size hasetlenmesidir. Sizi çekememesidir nazar ya da göz denilen kavram. Bunun bir de daha üstü sizin daha kötü olmanızı istemesiyle alakalıdır. Bu biraz önce saydığım konularla ilgili biri size dedi ki içinden maddi olarak daha kötü olmanızı istedi, size hasetlendi ya da sizin güzelliğinize, ilişkinize hasetlendi ya. İşte bu enerji sizi kesinlikle ve kesinlikle kötü etkiler. İşte o zaman nazar değdi, göz değdi kavramları ortaya çıkar. Evet, doğrudur. Nazar ya da göz denilen kavram kişilerin bu negatif duygularının size yansımalarıdır. Uzaktan bu etki ne kadar olur bu konuda bir şey diyemem ama fiziksel olarak aynı ortamlarda olduğunuz, yüz yüze birbirinizi görebildiğiniz ortamlarda bu duygunun etkisi kesinlikle daha yüksek oluyor.